Merhabalar, Yatırım Sokağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle eğer beş sene önce arkadaşlar beş hisseyle başlayarak her ay düzenli alımlarla bu hisseleri yapmış olsaydık bizlere bu beş hisse ne kadar getiri sağlardı? Portföyümüzün bize kazancı genel olarak ne kadar olurdu? Yatırımımız ne kadar değerlenirdi? Bunu hesaplayacağız beraber. Ee, ilk olarak bakın başlangıç paramız beş bin T L olacak arkadaşlar. Aylık birikim tutarı beş yüz T L olacak ve yılda beş yüz T L'den altı bin T L yapıyor on iki ile çarptığımızda. beş tane hissemiz olduğu için beş bin T L'yi beşe böldüm. Her hissemizin başlangıç miktarı bin T L. Yani her hisseye biner T L yatırım yaparak başlıyoruz. Ve hisse başına düşen yıllık miktar yine altı bin T L'yi beşe böldüğümüzde bin iki yüz liralık oluyor. Her yıl bin iki yüz T L'lik bu hisselere alım yapmış olduğumuzu varsayarak hesaplama yapacağız. Şimdi ilk olarak Doğaç'la başlayalım. iki bin on sekiz yılında Doğaç arkadaşlar sekiz lira otuz iki kuruşmuş. sekiz lira otuz iki kuruştan yüz yirmi adet lot aldığımızı görüyoruz. Verdiği temettü miktarı ise sıfır nokta beş yüz elli iki kuruş. Bununla da altmış altı T L'lik bir temettü alıyoruz. Bu temettüyü de yine hissemize geri yatırarak bileşik getiriden faydalanıyoruz arkadaşlar. iki bin on dokuz yılına geldiğimizde buradaki değerleri biraz hızlı yazacağım arkadaşlar. Bu hisseleri zaten kanalımızda ayrı ayrı inceleme videoları var. Daha detaylı incelemek istiyorsanız veya görmek istiyorsanız o videolarımızı açıklamalar kısmındaki linklerden o videolarımızı izleyebilirsiniz. Şimdi iki bin on dokuz yılında Doğaç dört lira yirmi beş kuruşa düşmüş ve verdiği temettü miktarına baktığımızda sıfır nokta beş yüz yirmi bir kuruşluk bir temettü vermiş. iki bin yirmi yılında dokuz lira elli altı kuruş olmuş. iki bin yirmi yılında Doğaç herhangi bir temettü veya bedel sermaye artırımına veya bedelsize gitmemiş arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılına baktığımızda yirmi sekiz lira on altı kuruşa çıktığını görüyoruz. iki bin yirmi bir yılında iki lira üç yüz on sekiz kuruşluk bir temettü getirisi sağlıyor bizlere. iki lira üç yüz on sekiz kuruşluk temettü vermiş. Bu da bin dört yüz T L'lik temettü getirisi sağlıyor. iki bin yirmi iki yılına baktığımızda kırk dört lira on kuruşa çıktığını görüyoruz. Ve iki bin yirmi iki yılında arkadaşlar geçtiğimiz haftalarda verdiği temettüsünün beş lira yüz on üç kuruşluk bir temettü verdi bizlere. Bu da üç bin altı yüz T L'lik bir temettü getirisi sağladı şirketimiz. Türk Telekom'a geldiğimizde Türk Telekom iki bin on sekiz yılında altı lira otuz bir kuruş herhangi bir temettü vermemiş arkadaşlar iki bin on sekizde ve iki bin on dokuzda. iki bin on dokuz yılında hisse fiyatımız üç lira elli üç kuruşa düşüyor. iki bin yirmi yılına geldiğimizde hisse fiyatımızın yedi lira kırk bir kuruşa çıktığını görüyoruz. Bakın bir senede başladığımızda her iki hissemizde de arkadaşlar, her iki hissemizde de bakın sekiz liradan başladık, yarıya düştü. sekiz liradan altı liradan başladık, yarıya düştü. Yani eğer biz bunları uzun vadeli olarak yapmamış olsaydık, bir senelik veya daha kısa zamanlarda alıp satım yapmış olsaydık biz buralardan zarar edecektik arkadaşlar. O yüzden uzun vadeli yatırım sabırla yapmak gerekir ve para kaybettiğimizde, daha doğrusu hissemizin fiyatı düştüğünde daha çok alım yaparak bunun bir fırsat olduğunu görmemiz gerekiyor.
iki bin yirmi yılında Türk Telekom arkadaşlar bizlere sıfır nokta yüz kırk altı kuruşluk bir temettü getirisi sağlamış. iki bin yirmi bir yılına baktığımızda sekiz lira doksan kuruşa çıkmış hisse fiyatımız ve iki bin yirmi bir yılında sıfır nokta dört yüz elli dört kuruşluk temettü veriyor bizlere. iki bin yirmi iki yılına baktığımızda hisse fiyatımızın dokuz lira doksan iki kuruş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve Türk Telekom iki bin yirmi iki yılında bir lira iki yüz yetmiş dört kuruşluk devasa bir temettü vermiş. Hatta iki bin yirmi iki yılının şu an şampiyonu Türk Telekom diye biliyorum arkadaşlar. E, hissemizin şu anki fiyatına baktığımızda on iki lira kırk dört kuruş olduğunu görüyoruz. Doğaç'ı da hemen yazalım. Doğaç'ımız şu an yetmiş bir lira on beş kuruş arkadaşlar. Devam edelim. Ereğli'ye geldiğimizde arkadaşlar hemen iki bin on sekiz yılında Ereğli on lira yirmi yedi kuruşmuş ve sıfır nokta yedi yüz altmış sekiz kuruşluk bir temettü vermiş bizlere sıfır nokta yedi yüz altmış sekiz. iki bin on dokuz yılına geldiğimizde Ereğli'nin yedi lira sıfır yedi kuruşa düştüğünü görüyoruz. E, ve iki bin on dokuz yılında yine Ereğli bir lira iki yüz kırk altı kuruşluk bir temettü vermiş bizlere. iki bin yirmi yılına geldiğimizde hisse fiyatının dokuz lira on üç kuruşa çıktığını görüyoruz. Verdiği temettü miktarı ise sıfır nokta yüz doksan beş kuruş. Biliyorsunuz burada pandemi olduğu için arkadaşlar e, çoğu hisselerin verimleri düştü burada. iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde Ereğli on dört lira seksen kuruş olmuş ve bir lira beş yüz yetmiş altı kuruşluk bir temettü vermiş bizlere hisse başına. iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde hissemizin fiyatının yirmi dokuz lira yirmi dört kuruş olduğunu görüyoruz. Ve bu sene Ereğli arkadaşlar net dört T L'lik temettü getirisi bizlere sağladı. Yine bakın burada arkadaşlar sekiz, yine on lirayla başladık, yediye düştü. Bakın her hissemiz başladıktan sonra hep bir düşüşler yaşamış arkadaşlar. Bu uzun vadeli olmasaydı biz yatırımımızda büyük zararlar ederek çıkmış olacaktık. O yüzden yine hatırlatmakta fayda var. Uzun vade sabır işidir arkadaşlar. Vadenizi belirleyin kafanızda on yıl, on beş yıl veya yirmi yıl artık neyse ona göre düştüğünde veya çıktığında herhangi bir tereddütte kalmayın arkadaşlar. Türk Hava Yolları'na geldiğimizde iki bin on sekiz yılında Türk Telekom on altı lira sıfır sekiz kuruş. Arkadaşlar Türk Telekom hiç temettü vermemiş iki bin on sekizden sonra. iki bin on dokuz yılında on beş lira on dört kuruş. iki bin yirmi yılında on dört lira yirmi altı kuruş. Pardon, on dört lira yirmi altı kuruş. iki bin yirmi bir yılında on iki lira altmış sekiz kuruşa düşmüş ve iki bin yirmi bir yirmi iki yılında yirmi bir lira seksen dört kuruşa çıkmış. Bakın yine burada aynı şekilde görüyorsunuz. on altıdan başladık, on beşe düştü, on dörde düştü, on ikiye düştü. E biz burada çıkmış olsaydık paramızın yüzde yirmi beşini kaybederek yine çıkmış olacaktık. Ama beş sene beklediğimizde paramızın yüzde yirmi beşini kar ederek alıyoruz arkadaşlar. Bu arada Türk Hava Yolları'nın şu anki hisse fiyatı, şu anki hisse fiyatı otuz sekiz lira seksen altı kuruş arkadaşlar Türk Hava Yolları. Hemen Ereğli'yi de yazalım. Ereğli şu an otuz beş lira altmış sekiz kuruş. Geldik Vestel Beyaz Eşya arkadaşlar. Vestel Beyaz Eşya e, sevdiğim hisselerden biri olduğu için bunu portföyümde sürekli yer veriyorum. Ve hesaplamalarımda sürekli bu Ereğli ile Vesbe'yi kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü bu Ereğli, Vesbe hoşuma giden şirketler benim, tabi bu şahsi fikrimdir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. iki bin on sekiz yılında Vesbe on lira bir kuruşmuş ve bir lira yetmiş üç kuruşluk bir temettü vermiş arkadaşlar bizlere. iki bin on dokuz yılına baktığımızda on bir lira kırk dokuz kuruşa çıktığını görüyoruz. Ve iki bin on dokuz yılında Vesbe iki lira beş yüz otuz beş kuruşluk temettü vermiş. iki bin yirmi yılına geldiğimizde yirmi iki lira kırk kuruşa çıktığını görüyoruz hissemizin. Verdiği temettü miktarına baktığımızda sıfır nokta beş yüz yetmiş altı kuruş arkadaşlar. E, çünkü pandemi oldu biliyorsunuz. Yine buradaki gibi düşüş yaşamış verdiği temettüde. iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde hisse fiyatımızın otuz dokuz lira doksan sekiz kuruş gibi muazzam bir seviye çıktığını görüyorsunuz. İkiye katlamış neredeyse. Ve e, yıllık verdiği temettü miktarı iki bin yirmi bir yılında üç lira beş yüz yetmiş dokuz kuruş arkadaşlar. Ayrıca Vesbe iki bin yirmi bir yılında yüzde yedi yüz kırk ikilik, bakın yüzde yedi yüz kırk ikilik bir bedelsiz sermaye artırımına gitmiş. Buradan da bizlere iki bin beş yüz adet daha lot gelmiş arkadaşlar. Tabi bu yüzde yedi yüzlük oranda da hissemizin fiyatı düşüyor. iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde arkadaşlar Vesbe'nin bölünmeden dolayı sekiz lira sıfır altı kuruşa düştüğünü görüyoruz. Vesbe Haziran ayında daha şu an temettü vermedi. sıfır nokta üç yüz doksan iki kuruşluk bizlere temettü vereceğini açıkladı. Bu da bin üç yüz T L'lik temettü yapıyor. Hissemizin şu anki fiyatı dokuz lira altmış bir kuruş seviyesinde. Şimdi genel olarak hisselerimize baktığımız, ilk olarak Doğaç'a baktığımızda beş senede Doğaç'tan yedi yüz doksan adet lota ulaştığımızı görüyoruz. Ee, bizlere beş bin üç yüz lira temettü getirisi sağlamış. Hissemizin şu anki ederi elli altı bin T L olduğunu görüyoruz. Türk Telekom'a geldiğimizde arkadaşlar bin doksan beş adet lotumuz olduğunu görüyoruz. Bizlere verdiği temettü bin yedi yüz T L ve hissemizin şu anki ederi on üç bin altı yüz T L olduğunu görüyoruz. Ereğli'ye baktığımızda yedi yüz otuz iki adet lota ulaşıyoruz ve dört bin T L'lik bizlere temettü getirisi sağlamış. yirmi altı bin T L'lik şu an ederinin olduğunu yine görüyoruz. Türk Hava Yolları'na baktığımızda üç yüz yetmiş beş adet lotumuz olduğunu görüyoruz ve bizlere hiç temettü vermediği için temettü getirisi yok. Hissemizin şu anki ederi de on dört bin beş yüz yetmiş dokuz T L arkadaşlar. Eğer, e, siz temettü emekliliği için bir şirket arıyorsanız, e, böyle temettü vermeyen şirketleri de alabilirsiniz. Eğer büyümesinden emin olduğunuz şirketler varsa, ama biz ben temettü vermeyen şirketi hissemde bulundurmam diyorsanız Türk Hava Yolları'nı portföyünüzden çıkartabilirsiniz. Bu demek olmuyor ki bu şirketimiz seneye elli lira veya altmış liraya çıkmayacak. Artık burası sizin kendi bileceğiniz, kendi şahsi fikriniz arkadaşlar. Vesbe'ye geldiğimizde üç bin beş yüz gibi muazzam bir lota ulaşıyoruz. Çünkü burada yedi yüz kırk ikilik bizlere bir bedel sermaye artırımına gitti. Hissemizin fiyatı dokuz liradan şu an üç bin beş yüz lota ulaştığımızı görüyoruz. Bizlere verdiği temettü miktarı üç bin dört yüz lira ve hissemizin şu anki değeri otuz beş, otuz dört bin yüz yirmi T L olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi genel olarak baktığımızda toplam yatırmış olduğumuz para yirmi dokuz bin T L. Bugüne kadar hisselerimizden almış olduğumuz temettüler on beş bin T L. Portföyümüzün şu anki ederi yüz kırk dört bin T L arkadaşlar. otuz bin T L'ye yüz kırk dört bin T L'lik bir getiri sağlamış. En yüksek kar getiren hissemiz Doğaç olduğunu görüyoruz. Kar miktarının Doğaç'ın elli bin T L olduğunu görüyoruz. Çünkü hissemize beş bin sekiz yüz liralık bir yatırım yapıyoruz ve hissemiz elli altı bin T L'ye çıkıyor. Bu da elli bin dört yüz liralık bizlere kar getirisi sağlıyor. Yani ona katlamış oluyor arkadaşlar. Portföyümüzün genel kar oranına baktığımızda yüzde dört yüz doksan dokuz yani yüzde beş yüz olduğunu söyleyebiliriz. Paramızı beş senede beşe katlamış oluyorduk arkadaşlar. Bu videoda anlatılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi olmayıp tamamen bilgi amaçlı çekilmiştir. Sizlerin de portföylerini yorumlar kısmına yazarak bunların da getirilerini hep beraber inceleyebiliriz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.